Ya karın ya da kızın. Karın ya da kızın. Karın ya da kızın. Ah!
Oğlum, kızım.
Sen benim kanımdansın. Sakın bir babaya çocuklarının hayatına değer verip vermediğini sorma. Guddan.
Durga.
Kızım.
Evet Durga. Çalışma odasının çekmecesinde bir panzehir var.
Durga acele et.
Hemen getiriyorum, hemen.
Otur.
Biliyordum.
Al Akşat.
Acele et.
Guddan. İyi misin?
Kızım.
Guddan.
Alişa panzehiri nasıl bulduğumu merak ediyor olmalısın. Benden hiçbir şey saklanamaz canım. Ben her şeyi bilirim. Akşat'ın seni kurtarmayacağını düşündün değil mi? <coughs> Bu yüzden iğneyi yanında tuttun zaten. <coughs> Akşat kızını sevdiğini kanıtladı Alişa. Ona hak ettiği saygıyı ne zaman göstereceksin?
Sana bir şey olursa sensiz nasıl yaşarım? Söylesene.
Bana hiçbir şey olmazdı.
Tanrı bizi bu kadar çabuk ayırmaz Akşat, değil mi? Ve sen ağlak bir bebeksin bence. Sana benden başka kim katlanır ki?
Şaka yapmıyorum Guddan. Sana cidden kızgınım.
Ben de şaka yapmıyorum zaten Akşat. Ben de ciddiyim. Biliyor musun, bir konuda çok mutluyum. Benim yerime Alişa'yı sen kurtardın ve eminim fikri değişecektir Akşat. Merak etme lütfen. Bunu biliyorum. Ve sen de biliyor olmalısın ki nefreti yok olmayabilir ama onun kalbine bir sevgi tohumu ektin.
Ya sen ne olacaktın? Ya iğneyi zamanında yapmasaydım? Ya sana bir şey olsaydı?
Hiçbir şey olmazdı. Bu konuda kendime neden güvendiğimi bilmek ister misin?
Cevap ver bana, neden?
<laughs> Çünkü ben hala gencim amca. <laughs> Ayrıca benden kurtulmak kolay değil Akşat, değil mi?
Guddan, bu hiç komik değil.
Bunu başka bir zaman konuşalım lütfen. Hemen geleceğim.
Alişa'ya olan sevgimi kanıtlamak için senin hayatını tehlikeye atamam Guddan. Asla. Umarım Alişa benim onun düşmanı olmadığımı anlar ama ne seni ne de ne de onu kaybedebilirim. Bunu yapamam. Neler oluyor? Alişa neden beni ya da sevgimi anlamıyor?
Eiji seni sevmiyor, tamam mı? Anladın mı? Birlikte çalışıyorlardı diyorum. Karı koca bir gösteri yaptılar. Sence Guddan Panzehir'i bildiği halde Eiji'den saklamış olabilir mi? Söyle bakalım. Alişa, Alişa, Alişa. Eiji'nin en çok değer verdiği kişi Guddan, sen değilsin. Bunu kafana sok, tamam mı? Artık anla.
Saru haklı Alişa. İkisi de çok fazla akıllı. Dünyayı terk ederler ama birbirlerini terk etmezler.
Bunu sakın düşünme Alişa, yoksa fikrini değiştirebilirsin. Akşat'ın sahte sevgi ve ilgisine sakın kanma. Ablamı çocukluğundan beri tanırım. Aklının nasıl çalıştığını biliyorum.
Alişa, bir şey söyle artık.
Alişa, beni dinliyor musun sen?
Hepinizden bıktım artık. Kendi başıma düşünebilirim. Önerilerinizi kendinize saklayın, tamam mı? Aklımı kaçırıp gazabımı üzerinize salmadan önce hemen odamdan çıkın. Defolun!
Neler oluyor? Beni gerçekten Guddan'dan daha mı çok seviyor? Hayır. Bay Cindal'a bu kadar çabuk güvenmeyeceğim. Ya bu üçü haklıysa? İyi o zaman. Hayatımı kurtardığına göre karşılığını vermeliyim. Öyle bir ödeyeceğim ki ona hiçbir borcum kalmayacak. Ayrıca eminim ki cevaplarımı da alacağım. Ve kızını mı yoksa karısını mı sevdiğini öğreneceğim.
Neler oluyor? Siz kimsiniz ve evimde ne yapıyorsunuz?
Burası benim de evim Bay Şef. Onları ben davet ettim.
Kim bu kadınlar?
Annemin yüzünün saçma olduğunu mu düşünüyorsun? Onu çok sevmiyor muydun? Bu yüzden onunla evlendin değil mi?
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Sadede gel, ne istiyorsun? Hadi.
Yeni sevgilinle tanışmanı istiyorum. Dün Guddan'ın yerine benim hayatımı kurtardın. Sevgini kanıtladın. İyiliğinin karşılığını vermeliyim.
Tüm bunları yaparak iyiliğinin bedelini ödemek mi istiyorsun?
Bu bir oyun değil ki Bay Şef. Seni evlendiriyorum. Şimdi onlardan birini annem olarak seçmeni istiyorum. Senin kadar yaşlı olmalı.
Aklını mı kaçırdın sen? Neden inatçı davranıyorsun? Neden evleneceğim Alişa?
Çünkü annemin adı ondan bana kalan tek hatıra. Adınız ne?
Antara. Antara.
Antara.
Antara.
İsimleri Antara. Annemin adı da Antara'ydı. Ve hep Antara olarak kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.